Balık testi mi? Madem susacağız o zaman. Allah belanı versin. Ekin de olan annem oldu şimdi de Ekin. Bir tek sen kalmıştın kirlenme. Ekin ne zaman senin
Babalık testinizin sonucu çıktı.
Bedel ödesinler. Ne yapacaksın? Verdim sizin ellerinize.
Leman.
Ay! İçinden koysa benim kolum kanadım kırılıyor.
Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ben Leman dizisinin on birinci bölümünde neler olacağına dair çok detaylı bir analiz yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Ben Leman'ın yeni bölümü yayınlandı ve bu bölüm dizinin tonunu ciddi şekilde değiştirecek gibi görünüyor. Çünkü Leman artık sadece kaçan değil, soran, sıkıştıran, hesap soran taraf. Bu bölümde Leman'ın psikolojik dönüşümü çok net bir şekilde karşımıza çıkacak. Öncelikle hikaye bitti sanmıştık. Suçlular cezasını çekiyordu, gerçekler ortaya çıkmıştı. Ama tam her şey biterken yeni bir dizi başladı. Dizinin içinde başka bir gizem. Leman tam görüntüleri vermek üzereydi ki Ekin'in katil olduğu haberi geldi. Ve işte soru işte tam burada başlıyor. Ekin gerçekten katil mi? Leman bundan sonraki süreçte ne yapacak? Ekin'in vurduğu darbe bana göre ölümcül değildi. En fazla bayıltırdı. Hatta Can'ın babasının vurduğu darbe çok daha sertti. Yani bu yüzden ikisi de yere düştükten sonra Can'ın babası kendine geldiğinde birinin bir şekilde onu öldürdüğünü düşünüyorum. Ekin de kendine geldiğinde ben mi yaptım diye düşündü. Peki kim olabilir? Can olamaz. Zaten Can pek kendinde değildi. Kendine gelince gücünü bulacak. Babasının üzerine atlayacak. Bu ihtimal oldukça düşük. Diğer taraftan o üç kadının suçlu olma ihtimali de bana çok düşük geliyor. Yüzlerine bakıyorsunuz. Evet, bir şeyler gizliyor gibiler ama gizledikleri şey kendileriyle alakalı değil gibi duruyor. Benim tahminim Can'ın babasını öldüren kişi Vahide. Şahika geldiğinde annesini aradı. Suzi'ye gidiyorum, sen de eve git, sakın oradan çıkma, dedi. Ama Vahide habersiz oraya gelmişti. Şahika annesini çağırmadan önce. Vahide planı kendi başına yaptı. Mine de oradaydı. Bir şekilde bazı şeyleri konuşup karar vereceklerdi. Yüzleşmeler olacak. Can'ın babası iyileştikten sonra kadınların üzerine yürümeye çalıştı. O sırada Vahide geldi, yani kafasına vurdu, öldürdü. Artık bu üç kadın Vahide'ye can borçlu. Onun istediklerini yapacaklar. İçeri girmesine göz yummayacaklar. Leman gelmeden bir anlaşma yapıldı ve dediler ki Bu adamı Ekin öldürdü gibi göstereceğiz. Ama Ekin'i ele vermeyecekler. Adamı bir yere gömecekler. Bu olay aralarında kalacak. Mine, Şahika, Suzi bu işin içinde değil. Onların gizledikleri şeyler kendileriyle ilgili değil. Fragmanda Can'ın bir görüntüsü vardı. Vicdan azabı mı yoksa yıllar sonra babasıyla karşılaşması mı? Bilmiyoruz. Ama Can değil. Bu işi Vahide yaptı. Ekin öldürmüş gibi gösterecekler. Leman tehdit altında kalacak. Peki Leman bundan sonra ne yapacak? Normal şartlarda kendi kardeşini emniyete vermesi gerekir. Ekin'in ceza almaması gerekir. Ama Leman duygusal davranacak. Kendi kardeşini düşünecek. Çünkü kardeşi aslında çocuk gibi bir adam. Katil olamaz. Diğer taraftan annesi var. Leman annesini yalnız bırakmamalı. üç ila beş ay da olsa yanında kalmalı. Bu yüzden oyuna dahil olacak. Vahide'yi ele vermeyecek. Aralarında bir anlaşma olacak. Demir ve Leman ilişkisi büyük bir kırılma eşiğinde. Güven bağları çatırdamaya başladı. Hani Demir bir şeyler saklıyor ve Leman bunu hissediyor. Bu gerilim dizinin duygusal omurgasını oluşturacak. Diğer tarafta Suzi ve Mine'nin gizli savaşı giderek alevleniyor. Her ikisi de Leman üzerinde farklı bir etkiye sahip. Mine daha duygusal, Suzi ise stratejik. Bu bölümde Mine'nin beklenmedik bir çıkışı ve Suzi'nin gizlediği bir detayın ortaya çıkışı sahneye damgasını vuracak. Leman'ın üç ana motivasyonu öne çıkacak. Birincisi gerçeğe ulaşma arzusu, ikincisi geçmişte ona yapılanların hesabını sorma isteği. Üçüncüsü ise artık kimseye güvenememe hissi. Fragmanlardaki kadrajlar ve yüz ifadeleri Leman'ın artık geri adım atmayacağını gösteriyor. Bu bölümün sonunda büyük ihtimalle Leman'ın eline tam açıklanmamış ama kritik bir kanıt geçecek. Bu kanıt bir karakteri suçlu gibi gösterecek ama gerçek ortaya çıkmayacak. İzleyici on ikinci bölüme merakla bağlanacak ve son olarak Leman artık tamamen savaşmaya hazır. Kendi içindeki korku, öfke ve hayal kırıklığıyla yüzleşecek. Dış düşmanlarla hesaplaşacak. Her adımı, her yüz ifadesi izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Çünkü bu bölüm hem gerilim hem de duygusal yoğunluk açısından zirvede. Arkadaşlar, benim bu bölümden çıkardığım tüm detaylar bunlar. Siz de kendi yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Leman, Demir, Vahide, Mine, Suzi. Her biri artık birer satranç taşına dönüşüyor. Ve biz bu satranç oyununu nefes nefese izleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ben Leman dizisinin on birinci bölümünde neler olacağına dair çok detaylı bir analiz yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Ben Leman'ın yeni bölümü yayınlandı ve bu bölüm dizinin tonunu ciddi şekilde değiştirecek gibi görünüyor. Çünkü Leman artık sadece kaçan değil, soran, sıkıştıran, hesap soran taraf. Bu bölümde Leman'ın psikolojik dönüşümü çok net bir şekilde karşımıza çıkacak. Öncelikle hikaye bitti sanmıştık. Suçlular cezasını çekiyordu, gerçekler ortaya çıkmıştı. Ama tam her şey biterken yeni bir dizi başladı. Dizinin içinde başka bir gizem. Leman tam görüntüleri vermek üzereydi ki Ekin'in katil olduğu haberi geldi. Ve işte soru işte tam burada başlıyor. Ekin gerçekten katil mi? Leman bundan sonraki süreçte ne yapacak? Ekin'in vurduğu darbe bana göre ölümcül değildi. En fazla bayıltırdı. Hatta Can'ın babasının vurduğu darbe çok daha sertti. Yani bu yüzden ikisi de yere düştükten sonra Can'ın babası kendine geldiğinde birinin bir şekilde onu öldürdüğünü düşünüyorum. Ekin de kendine geldiğinde ben mi yaptım diye düşündü. Peki kim olabilir? Can olamaz. Zaten Can pek kendinde değildi. Kendine gelince gücünü bulacak. Babasının üzerine atlayacak. Bu ihtimal oldukça düşük. Diğer taraftan o üç kadının suçlu olma ihtimali de bana çok düşük geliyor. Yüzlerine bakıyorsunuz. Evet, bir şeyler gizliyor gibiler ama gizledikleri şey kendileriyle alakalı değil gibi duruyor. Benim tahminim Can'ın babasını öldüren kişi Vahide. Şahika geldiğinde annesini aradı. Suzi'ye gidiyorum, sen de eve git, sakın oradan çıkma, dedi. Ama Vahide habersiz oraya gelmişti. Şahika annesini çağırmadan önce. Vahide planı kendi başına yaptı. Mine de oradaydı. Bir şekilde